ağacı yağı. Çay ağacı yağı, akne sivilce yani Türkçesi sivilce latincesi akne vulgaris'e karşı dünyada en etkili bitkidir. Biz bunun eterek yağını böyle şişeledik ve mesela bunu kullanan vatandaş basit rahatsızlarda akne, sivilcede kullandığında akneye sürdüğünde sivilce iki günde kurutur. Fakat yüzünü tamamen sarmışsa çok ağır bir iltihaplı evet. sivilce ise ağırlaşmışsa hı hı. bağırsakları ve karaciğeri tedavi etmedikçe geçmez. O zaman çay ağacı yeterli değil. Ne yapacağız? Çay hocam? ağacı yağı basit sivilce de akne de problem değil. Sürersiniz iki günde geçer. Fakat kişinin bağırsaklarında ve karaciğerinde yağlanma varsa bağırsaklarında mantar varsa aloe vera karaciğerinde yağlanma varsa iksir. İksir ve aloe vera jeli kullanmadıkça kesinlikle iyileşme olmaz. Geçici iyileşme olur. Bu nedenle iksir, aloe vera jeli birlikte kullandığı zaman kişi akne, akne inverze yavaş olur. Fakat akne inverze yani terbezi iltihabı biraz farklı. Sivilce kolay. Terbezi iltihabında laden gülü artı ve buna ilaveten kortisep kullanmak gerekir. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Mesela nadengülü ile ilgili. Evet. Nadengülü alerjik hastalıklarda, cilt hastalıklarında on numara klinik araştırmalar var. Profesör Doktor Güntevize araştırmalarla etkisi ispat edilmiştir. Nadengülü fart